Ne tarafa geçiyoruz abicim?
Ustacığım Sabiha Gökçen'e gideceğiz ama öncesinde bir Ümraniye'ye uğrayacağız.
Ha, tamam.
Hanım birkaç bir şey istedi. Onları bırakalım poşeti.
Tamam abi, bırakırız.
Oradan biz devam ederiz Sabiha Gökçen'e.
Aynen. Gideriz. Sen merak etme. Kaçta abi uçağın?
5'te.
Yetişiriz.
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 Şu sağa doğru yanaş usta.
Tamam abim.
2 dakika şu poşeti bırakıp geleyim abi.
Tamam abicim.
Usta 50 lira var mı senin üstünde?
Var abi, hayırdır, niye?
Ya hanıma da para bırakayım biliyor musun? Şimdi 200'lük var benim üstümde. O 200'ü gördüm ona çöker abi.
Tamam. <laughs> Çeker mi diyor, doğru.
Çöker abi. Bize hiçbir şey kalmaz oradan.
Tamam. Tamam abi.
Sen de varsa 50 bana ver. Yolda biz seninle paslaşırız. Yolumuz uzun zaten.
Tamam. Tamam. Sabah'a da bozdururuz zaten sanki.
Aynen öyle. 2 dakikaya geliyorum ben.
Tamam, bekliyorum hadi.
Tamam.
Ortağım ne yapıyorsun? Çok güzel bir müşteri aldım abi. Ümraniye'deyiz de şimdi Sabiha'ya geçeceğiz. Aynen. Daha da çalışmam bugün, gider yatarım. <laughs> Yok şimdi hanıma poşet bırakmaya gittim. Bekliyorum, gelecek. Bir 15 dakika oldu.
Abi kusura bakma ya. 2 saat kilitledi beni. Bir salmadı yani. Uçağa geç kaldık ya. Hadi gidelim. Bas bas bas. Hemen gidelim.
Ben seni yetiştireceğim abi.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.